Yok. Ne kadar ısrar ettiysem de siz gelmeden giydirmeye ikna edemedim.
Vallahi ben Merve'yi bale kostümüyle çok gördüm ama Orçun'un zeybek kostümüyle ilk defa göreceğim yani.
E, göremezsin tabii çünkü bir türlü ikna edemedik beyefendiyi folklor kurslarına.
Sahi nasıl kandırdın Orçun'u Gönül?
E anneciğim, Zeybek'in Batı Anadolu Efesi olduğunu öğrenince hemen kabul etti.
<laughs> Taş fırın erkeği ya, Efe olmak hoşuna gitti.
<laughs> Nerede kaldı çocuklar ya? Çocuklar! Çocuklar!
Gelsenize hadi. Ay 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 ne kadar güzel olmuş bunlar.
Maşallah, maşallah.
Kızım nerede kaldınız? İnmek bilmediniz bir türlü.
Çünkü Beton Bey üç adımda bir diz çöktüğü için geç kaldık baba.
Ay, Efe ya.
Tabii, Efe'lerin Efe'si.
Nereden çıktı şimdi boşanma işi Emine?
Evet teyze, bildiğim kadarıyla araları çok iyiydi.
Bir yanlışım vardır yenge. Haluk abimle Meltem Hanım boşanmazlar.
Kulaklarımla duydum Şükrü.
Gözünle de gördün mü?
E, gördüm tabii. Mahkemeden geliyorum. Boşanacaklar diyorum, boşandılar demiyorum.
Ee, doğru.
Sen şu işi bir anlat bakalım Emine. Ne duydun?
Akşam işim böyle bittiydi. Ondan sonra artık çıkacağım evden. Bulaşık makinesinin böyle bitmesini beklerken içim geçmiş. Ay, uyuyup kalmışım, içim geçmiş. Ay. Oo, bulaşık da bitmiş. İçini sabah boşaltırım artık. Tam mutfaktan çıkarken Haluk Bey'le Meltem Hanım'ın konuştuklarını duydum. Yanlarına gidip uyumuş kalmışım diyecektim ama ayrılmam ayrılma lafını duyunca öylece kaldım orada.
Kesin kararımı verdim ben ya. Ayrılacağım. Yani her gün yeni bir sıkıntı, yeni bir dert. Boğuluyorum. Hadi gençken bünyemiz kaldırıyordu, dert etmiyordu. Ama artık istemiyorum yani. Kesin ayrılacağım yani.
Aynen öyle işte. Açık açık söyledi Haluk Bey ayrılmak istediğini.
Bu telekulak haklı Şükrü. Haluk abim galiba harbiden boşanacak.
Hey be Gönül! Orçun'a bak be vallahi. Hakikaten dediğin gibi Efe'lerin Efe'si olmuş ya. Vallahi çok yakışmış Orçun.
Eyvallah.
Şu küçük delikanlıya bakar mısınız bir?
Eyvallah anneanne. Delikanlı mı? Küçük süs köpeği kovalarken görün siz onu öyle.
Ama anneciğim yani Merve de çok güzel olmuş değil mi? Baksana balerin oldu o da.
Olmaz mı? Prensesler gibi vallahi maşallah.
Öyle tabii. Bale eskiden saraylarda yapılırmış. En güzel, en zarif sanatlardan biri.
Zarif mi? Senin sanatın buzdolabından pasta yutmaya yarıyor bence.
Nasıl yani?
Anneanneme çaktırmadan parmak ucunu duyup sessizce mutfağa gidebiliyor.
Ee ne yapalım? O da bu sanatın bonusu.
Üstü, beton, üstü, beton, üstü, beton, üstü, beton.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.